Bugün yine iftar için şahane bir yemeğimiz var. Tavuk şiş, yanında da beğendi. Hatta bence bir davet yemeği. 10 dakika olmasa bile bence 15 dakikada yaparız. Tembel yemeklerinde bugün yine iftara 10 dakika 15 dakika kala şahane bir reçete çıkaracağız. Yumuşak bir tavuk şiş nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet yönetmenim, kaç dakika iddiaya girelim mi?
Arka tarafta yazıyor 10 dakika.
Nasıl 10? Ya bunu mahsus beni sabote etmek için Armağan yazdı.
Yazdırmasaydınız 10 dakikada hazır tembel yemekleri dediniz.
Bunu da birazcık hani zamanı geçebiliriz. Neyse. Şimdi yumuşak bir tavuk şiş için bir asidik bir şeyler lazım. İşte hani yoğurt koyuyoruz bazen, bazen süt koyuyoruz, bazen soğan koyuyoruz. Bugün böyle hem de tadı güzel olsun diye ben domatesin rendesini kullanacağım. Domates de aynı zamanda asidiktir. Kabuklarını kullanmadan şöyle yarım domatesi rendeliyorum.
Ay dök sodayı gitsin, ne uğraşıyorsun domatesli filan.
Ay, doğru söylüyorsun Armağan. Prodüksiyon bugün maalesef işte bize domatesi vermiş.
Aa, dök sodayı gitsin. Şahane.
<laughs> Bir tane sarımsak. Sarımsak sever misin Armağan?
Çok.
Tavuğa yakışıyor. Bir sarımsak rendeledim. Dışarılarda yediğimiz tavuk şişlerin rengini, o sarımtırak güzel rengini zerdeçal veriyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar zerdeçal.
Tat veriyor mu önemli olan o. Ne?
<laughs>
Sıfır tat.
Tat, sen kimyon seversin. Azıcık kimyon. Yine bir çay kaşığı kadar. Acı sevenler torpilli olacak şekilde. Şöyle bizim ekip acı seviyor. Biraz bir tatlı kaşık kadar kırmızı pul biber, birazcık karabiber ve tavuğa yetecek kadar tuz. Bu arada iki kişi için 4 adet tavuk but kullanıyorum. Butlar kemiksiz arkadaşlar. Şu sosu şöyle bir karıştıralım. Bu arada tavuğa yağını, yani pişme işlemine yardımcı olacak yağını da şimdiden burada koyuyoruz. Terbiye esnasında da birazcık malzemenin birbirine geçmesini sağlayacak. Armağan, bu sosu unutma bak, tavuklara çok yakışıyor. Ete de yapabilirsiniz aynı şekilde.
Aşçı diye çıkıyorsun. Yapa yapa tavuk tarifi yapıyorsun ayol.
Ama bu sosu herkes bilmez ona göre. Tavuk butlarımızı <laughs> şöyle ortadan kesip şişlere takılacak şekilde, şiş olacak şekilde ufak ufak doğruyorum.
Ne o, pirzola mı onlar?
Bunlar tavuk butu Armağan. En yumuşak bununla oluyor. Tavuk göğsüyle yaptığın zaman biraz sert oluyor. O yüzden tavuk butla
Sert tatsız oluyor. Tavuk göğsü güzel olmuyor.
sası oluyor, sası.
Bunlar güzel birazcık terbiye olurken ben ellerimi yıkıyorum. Şu tavuklu tezgahtan kurtuluyorum. Hemen beğendiye başlıyoruz. Tavuklar biraz terbiyeleniyor. Biz de bu sırada beğendimizi hazırlayalım.
10 dakikalık yemek yapıyorsun, tavuğun terbiyesini bırakıyorsun. Kaç dakika terbiyelenecek onun içi içine geçecek?
10 dakika bu çok önemli Armağan. Yani 10 dakika 10 dakikadır.
Ha.
Beğendiğimiz için kafamı karıştırdın Armağan ya. <laughs> Beğendiği için şöyle bir yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Bu şahane bir Osmanlı reçetesidir bu arada. Beğendi. Sen seviyor musun Armağan ya? Ben bunu hiç bilmiyorum.
Seviyorum beğendi. Güzel yapılırsa herkesin yaptığını sevmiyorum.
Yani şimdi şöyle, evet, konserve patlıcan kullanıyorum. O yüzden orada birazcık hani faulümüz var. Oturup burada
İs kokmayan beğendi olmaz beyefendi.
ne olmayan?
İs kokmayan.
Bu isli. Gerçekten hani közlenip konservelenmiş çok güzel patlıcanlar var. Şimdi tereyağı eridi. Tereyağına bir yemek kaşığı kadar un koyuyoruz. Köz patlıcanla beşameli karıştırmışlar. Beğendi olmuş. Biz burada işte beşamel sos yapmakla uğraşmayacağız. Başka bir teknikle gidiyoruz. Önce unu hafifçe kavurduk tereyağıyla beraber. Köz patlıcan konservem var. Yaklaşık yarım kavanoz kadar. Daha sonra bunu ekliyorum. Köz patlıcanı ekliyorum buraya. Beğendiği için bir de süt lazım. Sütü bu aşamada önceden koymadım. Ne kadar istediğini bilmiyorum çünkü. Patlıcan birazcık sulu. O yüzden kıvamı göre göre gideceğim. Biraz kavurdum. Güzel kıvam aldı. Bir tık renk versin diye sütünü ilave ediyorum. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar bence yeter. Bir yemek kaşığı kadar da kaşar koydum. Tuzunu biberini koyuyorum.
8 dakika oldu.
İki pişmez bu.
Pişer, dur. Beğendi hazır arkadaşlar. Kenara alıyorum dinlenmeye.
Daha tavuklar pişecek. Hey hey.
Tavuklar dizilecek. <laughs> Nereden çıktı bu şiş? <laughs> Acaba şiş yapmayın diye tavuklar... Bence şiş yapmayın arkadaşlar. Hiç buna gerek yok. Şöyle bir şey yapalım.
Tavukları kavur, üstüne dök tavada.
Aynen. Doğru söylüyorsun. Şimdi tava ısına dursun. Ben şunu böyle kenara dinlenmeye alıyorum. Şimdi şiş ve vakti olanlar için arkadaşlar tavukları şöyle boylamasına, yani şişte duracak şekilde şişe geçirip şiş olarak pişirebilirsiniz. Şişimiz hazır ama şiş için vaktimiz yok şu anda. O yüzden ben direkt tavukları ısınan tavaya hafif hafif alıp Yüksek ısıdayız bu arada. Çok fazla tavayı doldurmayın. Isı düşmesin. Zaman kalmadığı için tavukları şişten kurtardık. Tavuk kavurma yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yemek değişti. <laughs> 10 dakikada yetiştireceğiz diye. Şöyle bunlar hafif hafif renk almaya başlayınca şurada şiş için yer açayım. Bir tane de şiş atıyorum.
Oldu mu şimdi yemek? Ezan okundu, teravih geldi.
<laughs>
12 dakika oldu.
12. dakikadayız. Dur.
Hadi sahur yemeğiniz hazır.
Hayır, ne sahuru ya? Bir tane daha şiş yapayım mı arkadaşlar?
Güzel oldu. Bir tane daha mutlaka yap.
<laughs> Tamam, dur.
Burada senin arkadaşlarına doyur diye yemek program yapmıyoruz Savaş Bey.
Ekip arkadaşlarımıza. Bence bu şurada bir şiş daha yapalım.
Evet.
Malzemeler artmasın burada.
Bu tembel yemeği falan değil, bu bayağı ziyafet yemeği.
Armağan, Ramazan'da hak ettik bence bunu.
Sizin yemekler bile daha çabuk bitiyor Armağan Bey.
Aa herhalde. Hıngel açtım ben bu kadar zamanda Kars yöresinden.
Tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç boşuna şey yapmayın. Yani şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Şu görüntüye.
Lezzeti önemli, görüntü değil.
Şimdi bu ekip için ikinci pişirdiğim şiş pişmeye devam ederken bence biz artık tabağımızı yapalım. Şurada bir tabak vardı arkadaşlar, hazırladım. Bak bunun da en az bir dakikası vardır. Dürüstüm ben. Evet, geç yaptım ama dürüstüm.
Ezan okundu.
Şimdi tavuk şişleri şöyle hemen kenara koydum. Bu arada parça olanlar da burada. Tavaya ben hem servis için hem de yanına güzel eşlikçi olur. Biber ve domates atmıştım arkadaşlar. Şöyle. Ve yanına da güzel bir beğendi. Ya şu beğendiye bakar mısın? Kıvama bakar mısın arkadaşım ya? Sahura yaklaşırken Armağan, tabağım hazır. Ya yarım saatte çıkardık mı bizi yönetmenim? Ne kadar oldu?
18.
18 dakika arkadaşlar. Bir dakikada tabağın ön hazırlığı var.
26 dakikada hıngel açtım.
Hiç sana öğretme. Oradan ancak gül. Ha.
Üstüne bir de soğan karamelize ettim.
Bir şey söyleyeceğim.
Karamelize.
Hem o hem de pizza açılışın inanılmazdı.
Al al al. Her zaman olduğu gibi yine bir şaheser yarattım. Ah!
Pizzada da çok başarılıydım.
Herhalde. Metin süre olmadı. Git bak bakayım tadı güzel olmuş mu?
Sınıfı geçti. Armağan Bey gayet başarılı.
Ay, yanında mı getirdi, ne yaptı?
<laughs> Tavuk kolay pişiyor Armağan. O yüzden tavuğu seçtik. Hem de tavuk beğendiğiyle güzel oluyor. Bugün yine iftar için, Ramazan için güzel bir tarif yaptık arkadaşlar. Tavuk şiş yanında beğendi. Şöyle şahane yanında köz biber ve domatesle bence güzel bir iftar yemeği. Davet yemeği hatta. Hepinize afiyet olsun. İyi iftarlar.